Nefsini tanıyan Rabbini tanımış olur.
Bilen aslında ilim konusuyla çok irtibatlı.
Evet, evet. Bilen Rabbini görür. Çünkü nefs yokluktan gelir ve öyle bir aynadır ki sizi ona götürür.
Nefis tam nedir hocam?
Keşke onu bilsem. Nefesten geliyor, yokluktur. Allahu Teala'nın bize verdiği ben olma vehmidir. Bir vehim, o kadar.
Eyvallah. Ben olma vehmi.
Düşünün mesela, elbette, elbette. Ben dediğin şey nedir ki? Bu el benim elim, bu kafa benim kafam, bu beden benim bedenim. Her şeyi o ben dediğim şeye mal ediyorum da o ben nerede? O yok. Değil mi? Her şeyi ona mal ediyoruz. O nerede? Mesela gözünüz mü görüyor, gözlüğünüz mü görüyor? Gözünüz görüyor, doğru. Gözlük sadece bir mercekten ibaret. Görme fiilini kolaylaştırıyor. Gözünüze baktığımız zaman o da içten içe merceklerden ibaret. Et mercekler. Gözün gerisinden gören kim? Ne? Burada biraz derinleşiyoruz. Ben dediğimiz şey aslında yok. Yokluk. Hani eski Türk filmlerinde çok Cüneytsel bir ifade vardır, duyarız. <laughs> Beni ben olduğum için sev der ya.
Evet.
Ya şimdi sana mal ettiğim bu güzellikler olmasa sen dediğin şey aslında bir yokluk. Başka bir şey değil. Hiçbir, yani ben dediğim şeye iliştirilmiş hiçbir fazilet, güzellik olmayacak. Ben seni senin olduğun için seveceğim. Mümkün mü böyle bir şey? Onu bir yazımda dile getirmiştim. Timur Lenk, Nasrettin Hoca'yı çok severmiş malum. Çok da atışmaları var, latifeleri var karşılıklı. Hamamda yıkanırken canı sıkılır, emreder. Nasrettin Hoca'yı bulun getirin. Hemen hoca buldurulur, bir peştemal verilir. Timur Lenk'le hamam safhası yapıyorlar. İkisi de belden yukarı çıplak, peştemallerle göbek taşında uzan terliyorlar filan. Sohbet esnasında Timur Lenk soruyor. Hocam diyor, Abbasi halifelerine verilen bazı sıfatlar var, gelenektir. Mu'tasım billah, kaim bi emrillah, el mütevekkil alallah gibi sonu Allah'la biten onların geleneği böyle. Ben Abbasi halifesi olsaydım bana ne derdiniz?
Müthiş sıfatlar.
Deyince koca hiç beklemeden nauzu billah diye cevap veriyor. Başkası dese kelle gider. Timur kahkahalar içinde gülüyor tabii. Biraz sonra Timur yine soruyor. Hocam diyor, ben köle olsaydım kaç lira ederdim? Hoca hiç beklemeden diyor ki 40 akçe ederdin sultanım. Timur be insafsız diyor, 40 akçe benim sade peştemalım eder. <laughs> 40 diyor sultanım zaten ben ona paha biçtim. Yoksa çırılçıplak Moğol parçasını ne yapacağım ben? Ben dediğin şeye iliştirilmiş hiçbir güzellik, bir fazilet olmayacak ve ben seni sen olduğun için seveceğim. Var mı böyle bir şey? Yok. Ben dediğimiz şey yokluktur ve yokluğu Allah, yokluk da Allah'ın var ettiği bir şeydir. Yokluktan geliyor. O yokluk aynasında kendinizi gösterir. Nefsini bilen Rabbini böyle bilir. O yoklukta mutlak varlığı seyredersin.
Eyvallah. Yani sen çıkarsan aradan kalır seni yaradan hakikat.
Elbette. Elbette.